U boruları. U şeklindeki bir boruya karışmayan farklı özkütleli sıvılar konulduğunda özkütlesi büyük olan sıvı altta kalır. Evet, şeklimize bakıyoruz arkadaşlar. Burada dikkat edersek D1 özkütleli sıvı altta kalmış. D1 özkütlesinin miktarı D2'den nedir? Büyüktür. Borunun sağ ve sol kolundaki basınç dengesi yazılarak sıvıların özkütleleri arasındaki ilişki bulunur. Burada şöyle yapıyoruz sevgili öğrenciler. Görüldüğü gibi burada K noktasındaki şu seviyeden bir çizgi çektiğimizde şu şekilde bir seviye çizgisi çekiyoruz. Ve bundan sonra şöyle diyoruz. Şu gördüğümüz K noktası D1 özkütleli sıvının içerisinde. Bu gördüğümüz L noktası yine D1 özkütleli sıvının içerisinde. Aynı sıvının içerisinde aynı noktalarda basınçlar birbirine eşittir. Dolayısıyla bu noktaya yapılan basınca baktığımızda borunun ağzı açık olduğu için P0 basıncı artı şu kadar sıvının yüksekliği H1 D1G basıncı. Evet, buraya yine borunun ağzı açık P0 basıncı, buradaki sıvımızın basıncı da H2 D2G oluyor. Burada P0'ları sadeleştirdiğimiz takdirde evet H1 çarpı D1 H2 çarpı D2 oluyor. Burada dikkat edilirse D1 öz kütlesi büyüktür D2 olduğundan dolayı evet H2 yüksekliği de H1 yüksekliğinden büyük olacaktır. Gazlarda basınç ve basınç kuvveti. Gazlar içinde bulundukları kabın yüzeylerine bir basınç uygular. Bu basınç birim zamanda birim yüzeye çarpan molekül sayısıyla doğru orantılıdır. Yani gazların basıncı açık hava basıncı gibi ağırlıktan dolayı değil, yüzeye çarpma ile ilgili oluşan etkiden dolayıdır. Moleküllerin ortalama hızları eşit olduğundan kabın her bir noktasına yapılan basınç eşittir. Yani sevgili öğrenciler, kapalı bir kap düşünelim. Bu kabın içerisinde herhangi bir gazımız varsa bu gazımızın yukarıdaki bir noktaya yaptığı basınçla alt taraftaki bir noktaya yaptığı basınç aynıdır. Açık hava basıncı ise yani şuradaki P1 basıncı buradaki P2 basıncına eşittir. Açık hava basıncı ise yukarılarda daha az, aşağıda daha fazlaydı. Evet, gazların basıncı P çarpı V eşittir nRT ifadesiyle bulunur. Bu ifademizde dikkat edersek P gazın basıncı, V gazın kapladığı hacim, N molekül sayısı, R ideal gaz sabiti, T de sıcaklık. Bu sıcaklık dikkat edersek Kelvin derece sıcaklığıdır. Bunu unutmayalım. Şekildeki düzenekte piston bir konumundayken gaz basıncı P1, hacmi ise V1 iken piston 2 konumuna getirildiğinde gaz basıncı P2, hacmi de V2 olursa Boyle-Mariotte kanununa göre sabit bir sıcaklıkta, burada dikkat edersek sıcaklık değişmemiştir. Birinci durumdaki basınç ve hacmin çarpımı ikinci durumdaki basınç ve hacmin çarpımına eşit olur.
Basınçları ve hacimleri şekildeki gibi verilen gazlarla kurulan düzenekte musluklar açılınca Dalton kanununa göre sabit sıcaklıkta evet P1 çarpı V1 yani birinci kabımızdaki basınç ve hacmin çarpımı artı ikinci kabımızdaki basınç ve hacmin çarpımı artı üçüncü kabımızdaki basınç ve hacmin çarpımı eşittir. Musluklar açıldığında son durumdaki ortak basınç ve toplam hacme eşit oluyor. Sevgili öğrenciler, esnek balonların bir özelliği var. Esnek bir balona hava gönderilerek şişirilirse görüyoruz bu durumda esnek balonumuzun dışarısında açık hava var. Açık havanın yaptığı basınç P0. Esnek balonun içerisindeki gazın yaptığı basınca baktığımızda bu gaz basıncı P gaz. Yani P gaz eşittir P0 ifadesini yazabiliriz. Nerede arkadaşlar? Bu gördüğünüz ilk durumda. Evet, balonun esnekliğinden dolayı oluşan basınç ihmal edildiğinde her zaman balonun iç basıncı dış basıncına eşit olur. Yani ne yaptık şimdi? Gazı balonun içerisine gönderdik. Buradaki gaz miktarımız arttı, balonun hacmi de arttı. Bu yeni durumda sevgili öğrenciler dışarıdan yine P0 basıncı yapılıyor. Bu gaz basıncımıza da yeni basıncımıza P üssü gaz şeklinde yazalım. Şu anlatılan ifadeye göre her durumda esneklik ihmal edildiği takdirde yine P gaz üssü yeni basıncı eşittir P0. Dikkat edersek bu ifadeler birbirine eşit olduğuna göre P gaz da P gaz üssüne eşit olacak. Yani bir esnek balon şişirilirken içerisindeki gaz basıncı sürekli sabit kalacak. Burada dikkat edersek P çarpı V eşittir nRT ifadesinde dikkat edersek arkadaşlar nRT ifadesinde düzeltiyorum şurayı, yeniden yazıyorum. Hangileri değişmiştir? Dikkatlice bakalım. Basınç dikkat edersek şu gördüğümüz, bu da dikkat edersek bu ifademizde şu basıncımız sabit kalmıştır. Cismimizin dikkat edersek hacmi artarken molekül sayısı da artmıştır. Bu molekül sayısı artmış, hacim artmış ve basınç ne yapmıştır arkadaşlar? Sabit kalmıştır. Gazlarda basınç kuvvetine baktığımızda kapalı bir kabımız var. Şu şekilde arkadaşlar gazımız var. Gazların uyguladığı basınç kuvveti gaz basıncı ile yüzey alanının çarpılması ile bulunur. Yani şu görmüş olduğumuz yüzeydeki basınç kuvvetini bulmak istiyorsak buna F demişiz. Buradaki gaz basıncı çarpı yüzey alanı şeklinde yazıyoruz. Bunu da bu şekilde ifade ediyoruz. Çünkü gazlarda her noktada basınç aynıydı. D özkütleli sıvı ile eşit basınçlı gazların ağırlıksız pistonlarla ayrıldığı şekil 1 ve şekil 2'deki kapalı kaplarda K ve L noktalarına toplam basınçların oranı PK bölü PL kaçtır? Değerli arkadaşlar, önce şuraya bakıyoruz. Şu noktaya yapılan basınca baktığımızda hemen şuraya yazabiliriz. Bu noktaya yapılan basınç burada boşluk olduğundan dolayı sadece sıvı basıncı HDG'dir.
Evet, hemen pistonun altındaki noktayı işaretliyorum. Yukarıdan yapılan basınç aşağıdan yapılan basınca neydi arkadaşlar? Eşitti. Yani bu noktanın basıncında yazdığımızda ne olacaktır? Yine HDG şeklinde yazabiliriz. Gazların bir özelliği vardı. Gazlarda buradaki basınç şuraya, o şuraya, o buraya eşitti. Yani her yerdeki basınç eşitti. Bundan dolayı PK basıncını yazdığımızda nasıl bu noktanın basıncı HDG ise burası da dengeden dolayı HDG olacaktı. Gazların özelliğinden dolayı buradaki basınç buradaki basınca eşitti. Dolayısıyla HDG kadar sıvı basıncı burada meydana geldi. Dikkat edersek sevgili öğrenciler, gazların basıncında bu 2H yüksekliğinin hiçbir önemi yok. İkinci kabımıza bakıyoruz. Şu gazın basıncını az önce bulmuştuk. Evet, bu gazın basıncı buraya eşitti. Yukarıdan yapılan basınca baktığımızda HDG kadar basıncımız var. Evet, buradaki pistonun üstüne yapılan basınç bu. Sıvılar ne yapıyordu? Bu basıncı aynen buraya iletiyordu. Yani şu gazdan dolayı sıvı tarafından iletilen basıncımız L noktasına HDG kadardır. Artı şuradaki sıvımızın oluşturacağı basınca baktığımızda ise arkadaşlar 2H D çarpı G basıncı da bundan dolayı oluştu. 2HDG'yi de yerine yazdığımızda toplamda bakıyoruz HDG bölü 3HDG oluyor. Cevabımız da arkadaşlar 1 bölü 3 olur. Yeni bir örneğimizle devam ediyoruz arkadaşlar. Açık hava basıncının P0 olduğu ortamda düşey kesiti verilen kapalı kapta Px, Py basınçlı XY gazları şekildeki gibi dengededir. K musluğu açıldığında iki koldaki sıvı seviyeleri eşitlendiğine göre ilk durumda yargılarından hangileri doğrudur? Sevgili öğrenciler, sıvı seviyelerinin eşitlenebilmesi için buranın aşağıya, buranın da yukarıya doğru gelmesi lazım. Bunun aşağıya inebilmesi için P0 basıncı PY'den büyük olmalı ki içeriye gaz girsin. Dolayısıyla P0 büyüktür PY yazabiliriz. Evet, birinci ifademiz arkadaşlar doğrudur. Evet, sıvı seviyesi eşitlendiğinde bu konuma geldik. Dikkat edersek bu konumdayken şu duruma geldiğinde Px gazının basıncı artacaktır. Px gazının basıncı artmış haldeyken Px eşittir Py. Evet, son durumdayken o da eşittir P0 olur. Evet, bu son durumda. Pekala, bu duruma gelmeden önce Px gazının basıncı son durumda arttı dedik. İlk durumda düşük olacaktır. O zaman Px küçüktür arkadaşlar. Kimden olacaktır? Dikkat edersek P0'dan son durumda Px artmıştır. P0 eşittir Px diyor. Bu ifademiz yanlıştır. Birinci ifademize bakıyorum. Birinci ifademize baktığımızda şunu söyleyebiliriz. İlk durumda Px Py'den büyüktür diyor. İlk durumdakine şu denkleme baktığımızda şurada Px gazı eşittir H artı Py diyoruz. Bakıyoruz Px Py'den nedir arkadaşlar? Büyüktür. Bu da doğrudur. Cevabımız 1 ve 3 olur.
Manometreler. Kapalı bir cam kapta bulunan gazın basıncı manometre adı verilen araçlarla ölçülür ve içinde civa bulunan U borusu yardımı ile bu ölçüm yapılır. Aşağıda bazı manometre düzeneklerinde kollardaki en düşük sıvı seviyesine göre basınçlar eşitlenecek olursa. Evet arkadaşlar, manometrelerdeki temel prensibimiz şu. Öncelikli olarak kollardaki şu civa seviyelerinden bir düz çizgi çiziyoruz. Çizdik çizgimizi. Şimdi şunu yapıyoruz. Diyoruz ki şu noktaya bakıyoruz. Bir de şu noktaya. Bu noktaların basınçlarının eşit olması gerekiyor. Dikkatlice bakalım. Bu gaz bu noktaya bir basınç yapıyor. Buraya P gaz adını veriyoruz. Karşı tarafa bakıyoruz arkadaşlar. Karşı tarafta ise bu cam borudaki civa bir basınç yapıyor. Buna da P civa adını veriyoruz. Şimdi bu iki basıncın birbirine eşit olması gerekiyor. P gaz eşittir. Karşı tarafın basıncı HD civa çarpı G yazarız. Eşitliğimizi bu şekilde söyleriz. Hemen ikinci manometremize bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi şekil 2'deki bu düzenekte yine az önceki çizgimizi tekrar çekiyorum. Şu şekilde dikkat edersek çizgimizi çektik. Bu manometrenin diğerinden küçük bir farkı var. Evet, renkli çizgiyle şu noktalardaki basınçlar birbirine eşittir diyoruz. Şuradan yapılan basınca baktığımızda burada P gaz basıncı yapıyor. Arkadaşlar cam borunun içerisinden yapılan basınca baktığımızda ise H kadar bir civa var. O zaman H D civa çarpı G yazıyoruz. H civa çarpı G artı, bakın arkadaşlar burası açık. Burası açık olduğu için buradan P0 kadar daha basınç var. Dolayısıyla şurada gördüğümüz eşitliği yazıyoruz. Bir sonrakine geçiyoruz arkadaşlar ve dersimizi bitiriyoruz.